Lan nasıl oldu?
Ya neydi ya?
Bak adamların hepsi oradaydı.
Bak bir kişi hariç buradaydı, diğerleri yok.
İşte bunu sen nasıl buldun da öldürdün?
Abi. <laughs>
Beni çok taciz etti bu ya.
Ama vurdum. Ben bana sıkıntı.
Gördü beni. Biliyorum evet. Ben dedim lan bu adamlar yan yanaysa aynı oyuncular. <laughs> Nerene geldi?
Yo onu aldım ben.
Şeyine mi geldi?
Yo buraya geldi bir şey olmadı. Çok uzak ya.
Mehmet abi sen beni çok taciz ettin. <laughs> Bu adam gel geldi seni aldı vallahi.
Biliyordum geleceğini ama sana kilitlenince arkadan geldi.
İyi. Allah Allah.
Ayak sesini duyamadım.
İyi oldu iyi.
Yoksa geleceğini tahmin ettim.
Yo ay. Merdivende şey yapmadı.
Çok güzel oyun aldık Emin abi. Sen öldün değil mi?
Yo.
Yo ölmedi.
Bayağı
Ciddi.
Ben Ulusoy'u ben vurdum.
salladım şu arkadan da.
Ses niye gelmiyor sana ses?
Üçümüzdük. Direkt üçümüz kalmıştık.
Bir konuşsan.
yediyi almışsındır.
yedide zaten.
altıdayız abi. yedide Ulusoy'un kanalı.
Lan konuşuyorum konuşuyorum gelmiyor ses. Toplan! Güvenli alandayız gel. Önüme geç. Bomba var gel gel. Nevzat şimdi sen sağa ikinci binaya bekle. Gir. Direkt gir direkt. Tamam boş ver. Biz girdiler. Hiç, hiç sıkıntı yok. Git oraya. Nevzat bomba düştü. Emin abi sesimi alıyor musun? Emin abi sesimi alıyor musun? Nevzat! Buralarda ol. Kurdum. Süper! Süper! Bomba patlıyor.